Pro PHP hocama hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde form güvenliği hakkında konuşacağız ve önlemlerimizi alacağız. Yaptığımız işleri sonuçta güvenliğini sağlayamazsak, yaptığımız işlerin güvenliğini sağlayamazsak emeklerimiz ziyan olur, boşa gider. Birisi gelir bize dalga geçer şekilde tüm emeklerimizi mahvedebilir arkadaşlar. Mahveder de. Yani bu alem böyle. Şimdi şöyle yapacağız. Örnek vermek açısından şu an şurada bir form var. Bu formda yazdığım herhangi bir şey, mesela yazdığım herhangi bir şey, Fatih yazayım mesela, Fatih Sultan Mehmet yazayım. Yazdığım yazı şu yukarıda çıkıyor. Şu an Fatih Sultan Mehmet yazdım. Normal yukarıda çıktı. Peki ben bu formun içerisine, tabi bunu ben kodladım. Normal form arkadaşlar. Şöyle kodlaması da şurada gördüğünüz gibi bir form var ve bir de ekolattırdım o kadar. Bunu yapmayı artık hepiniz biliyorsunuz. Birçoğunuz öğrendi. Öğrenmeye devam ediyorlar. Şimdi şöyle yapacağız. Fatih Sultan Mehmet yazısını kopyaladım. Bunu B tagleri arasına koyuyorum. Yani kod kullanıyorum arkadaşlar. Kod kullanıyorum. B diyorum. Yani bold. Kalın yazdırmak istiyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi formda kalın yazdırdım. Yani bu bir güvenlik açığı. Bu sizin veri tabanınıza gidebilir. Forumları bazen veri tabanınıza alıyorsunuz. Yine aynı şekilde olacaktır. Yani ne demek bu? Siz bu text area'nın içerisinde kod yazabiliyorsunuz. Kod yazmamanız lazım. Kod yazılmaması lazım. Eğer kod yazılırsa siteniz hacklenir. Emekleriniz ziyan ederler. Siz de rezil edebilirler arkadaşlar. Şimdi o yüzden aslında rezil de tabii ki de, yani insanlar acayip yani. Neyse. Şimdi şöyle yapacağız. Fatih diyeceğiz buraya mesela. Fatih'in evi diyelim mesela. Fatih'in evi diyelim. Şurada gördüğünüz gibi slash var. Slash diyorum pardon. Tırnak işareti var. Göndere tıklıyorum. Fatih'in evi olarak gözüküyor. Fakat şöyle yeniden göndereyim bunu. Şöyle yenileyeyim. Evet. Gördüğünüz gibi burada slash var. Slash çıktı. Çünkü bunu kod olarak algılıyor. Daha doğrusu kod olarak değil, slash'ı çalıştırmıyor. Slash'ı çalıştırmıyor diyorum arkadaşlar. Tırnak işaretini çalıştırmıyor. Slash burada gözüküyor. Şimdi bunları engellememiz, önlememiz lazım. Bunların olmaması lazım. Şimdi Fatih'in evi dedik. Burada gördüğünüz gibi tırnak işaretinden önce slash geldi. Tırnak işaretini iptal etmek için. Onu iptal etmek için böyle bir şey geldi. Şimdi onları nasıl engelleyeceğiz? Öncelikle şu tırnak işaretinin olayını çözelim. Bunun için strip Slashes fonksiyonunu kullanacağız. Strip slashes fonksiyonu. Ctrl S diyeyim, kaydedeyim. Şimdi göndereyim form PHP'mi. Şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir formun bir de ekolattırdım. Başka bir şeyim yok burada. Şimdi yeniliyorum. Tekrar gönder diyorum. Gördüğünüz gibi Fatih'in evinde slash gitti tırnak işaretinden sonra. Şöyle yapalım. Fatih'in evi ve Kanuni'nin sarayı falan diyelim. Şöyle yapalım. Gönderelim bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi hiçbirinde slash yok. Şimdi bakalım kod çalışıyor mu? Bu sefer de strong tagini kullanalım. Strong. Strong diyelim. Şöyle şuraya da hatta şöyle şunları da iç içe alalım bakalım. Kalın yazdıracak mı? Evet. Gördüğünüz gibi kalın yazdırdı. Şimdi onu da düzeltelim. Tamam, slashlarım çalışmıyor fakat kod çalışıyor. Yani kod yazabiliyoruz şuranın içerisine. Bu da güvenlik bir zafiyeti. Potansiyel bir güvenlik zafiyeti. Her türlü şey yapılabilir eğer oraya kod yazılabiliyorsa. Yani hiç güvenli değildir yaptığınız sistem. HTML entities fonksiyonunu kullanacağız bu sefer de. HTML and HTL, ha, HTML yanlış yazdık. HTML entities fonksiyonunu kullanacağız. HTML entities fonksiyonunu kullanacağız dedik. Ctrl S diyorum, kaydediyorum. Gönderelim bakalım. Şimdi yenileyeyim şurayı. Tekrar gönder diyorum. Gördüğünüz gibi artık kodları almıyor. Strong tek yazısını da normal text içerik olarak alıyor. Bunlar genel güvenlik zafiyeti arkadaşlar. Bu iki fonksiyon ve daha da var. Bu fonksiyonlar bizim kurduğumuz sistemlerin daha güvenli olmasını sağlıyor. Bugünkü dersimiz de bu kadar olsun arkadaşlar. Böylelikle öğrenmiş olduk. Neyi öğrenmiş olduk? Türkçe karakter sorunu var burada arkadaşlar. Forumda kodları engellemeyi, form içeriğinde, text area'da ve herhangi bir şeyde engellemeyi, sitemizin güvenliğini arttırmayı öğrenmiş olduk. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek